Merhabalar. Ee, çok yakın aralıklarla çekmeye başladım. Gerçi çok kısa bir kitabı epey uzattım okumayı ama bahsettiğim Jung'un Eşzamanlılık, Nedensellik Dışı Bir İlke adlı kitabını okudum. Şimdi aslında bu kitap üzerine konuşmak istiyorum. Yani bu kitap üzerine konuşmak istediğim gibi bu, bu kitabın bu kitapla çok alakalı ama biraz daha dışında olabilecek bir bahis açmak istiyorum. Yani o bahisi genişletmek istiyorum tabiri caizse. Şimdi eş zamanlılık aslında birçoğumuzun başına gelmiştir. Yani benim çok geldi kesin. Bazen bir şey olur. Bu olan şey size rastlantı gibi gelir. Yani rastlantıdır da birçoğu ama o kadar böyle mucizevi e, rastlantılardır ki yani bu nasıl olabilir dersin ya. Bu olasılık dışı dersin yani. Mesela birisini işte rüyanda görmüşsündür o gün, ertesi gün ölmüştür. Öldüğünü öğrenirsin. İşte rüyanda gördüğüm günlerde gün ölmüştür ya da o günden bir gün önce ya da sonra ölmüştür, fark etmez. Ya da bir şey hakkında düşünürsün. Bir konu hakkında düşünürsün. Okuduğun kitaplar o konuyu tamamlayacak kitaplardır. Yani bir sürü e, kitap arasından adları bile aynı olmasa da bir yerinde o kitap o konuyu tamamlayacak bir şey geç- geçer yani. Hani ve senin düşündüğün şeyi tamamlar o tabiri caizse. Ya öyle bir şey ki yok dersin ya, bu bir olur, iki olur, beş olur, on beş olur, otuz olur yani. Hani otuz beş olmaz dersin yani. E işte buna eş zamanlılık diyoruz. Jung da bunun üzerine epey bir kafa patlatmış. Epey bir yani hani olasılık hesaplarından tutun birçok şey yapmış. Ve bunu bir e, bağlamda bize anlatmış. Şimdi ben onu biraz anlatacağım. O kadar aşırı yani çok böyle hmm, şimdi nedensellik dışı bir ilke demiş. Yani nedensellik e, ile açıklanamayacak bir ilke olduğu için, bir şey olduğu için bunu anlatmış. Benim de çok e, başıma geldi. Yani artık o telepatsel şeyleri hani birisini düşünürsün, onu görürsün, birisini işte konuşursun, onunla karşılaşırsın, zarttır, zurttur. Bu tür şeyleri geçtim. Bu tür şeyler her birimizin başına gelmiştir mutlaka yani bir kere bile olsa. Ama işte hani en böyle inanılmaz, bunu beni tanıyan birçok insan bilir aslında da hani belki e, şey yapma, tanıyanlar iler, ileri alabilirler ama ben anlatmaktan bıkmadım açıkçası. Bir gün ben metrodayım, İzmir'deyim. Annemle yürüyoruz.
Ya nereden aklıma geldi? Birden dedim ki <laughs> belki de konusu açılıyor, bilmiyorum. Konuşuyoruz. Ya dedim keşke bir sincapım olsaydı dedim. Tamam mı? Ben genelde hani söylediğimi yaptığım için. Ee, annem de dedi ki Eylem dedi bak dedi kitaplarını kemirir, her evi alt üst eder, yapma yavrum be dedi, yani yapma yani hani bu kadar da olmaz falan dedi. Dedim ki anne dedim ya. <laughs> Ya dedim nereden bulacağım sincapı hani sincapla benim ne alakam? Ben sadece nasıl bir hmm, hani nasıl bir hayvan olduğunu çok merak ediyorum. E, dokunduğum zaman da hani öyle peluşunu meluşunu dokunduğunda anlayamıyorsun hayvanı tabii. Hani nasıl bir şey olduğunu anlamak istiyorum yani. Hele özellikle o vücuduyla kuyruğunun oranı beni çok merak ettiriyor falan. Böyle detaylı detaylı anlatıyorum anneme. Ha dedi, iyi dedi ya. <laughs> Kurtulduk dedi yani. Neyse biz metrodan indik. Bornova'daydık. Me- metrodan indik, yaklaşık on beş dakika sonra Konak'ta indik. Saat Kulesi'ne doğru yürüyoruz böyle, tamam mı? E, neredeyse böyle karşı karşıyayız yani. Karşıdan geçerken, karşıdan karşıya geçerken annem dedi ki Eylem inanamayacaksın dedi. Ne dedim? Sincap var dedi. Adam bir ta adamın bir tanesi elinde sincapla karşıdan geliyor dedi. Nasıl yani hani ben inanmadım gerçekten de yani. Neyse biz koştuk, nasıl koşuyoruz ama böyle. Baktım şey anne annem dedi ki adama ya dedi işte benim kızım sincapın nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyor. Bir dokunabilir mi acaba sincaba dedi. Adam da elime verdi. Ben dokundum gerçekten vücudunun ve kuyruğunun oranını falan yani o yumuşak tüyleri falan gördüm yani. Hani gerçekten hani nasıl bir şey olduğunu öğrenmiş. Bir de hayvan benim üzerime tırmandı. O kadar tatlıydı ki anlatamam yani. Yani adam da bir gün önce Evkoğaç ormanlarında bulmuş, yaralıymış işte. Ya bu eş zamanlılık değildir ne, nedir? Hani derler ya Allah bir başka bir şey dilesem de hani onun yerine getirseydi keşke falan, Allah'tan başka bir şey dilesem de o olsaydı falan derler ya. Ben demedim yani mesela. Ben onu demedim çünkü gerçekten merak ediyordum yani. Tabii ki bir şeyler istersin. Tabii ki bir şeylere hani çok ihtiyacın vardır. Bir şeyleri istersin. Sırf açgözlülüğün yüzünden de isteyebilirsin. Sorun değil, insanız hepimiz. Ama açıkçası ben yani ne bileyim bu tür şeyleri çok kurcalamamanın şeyini düşünürdüm hep yani. Hani öyle bir şeyim vardı.
Ama yani bu tür bir şeyin varlığı bile bana bir inanç kazandırdı yani. Hani inancımı arttırdı diyeyim. Ee, bu, bu bile benim için zaten yararlı bir şeydi açıkçası. Yani bu gerçekten hani ben milyar, mi-, milyoner değilim ama hani bir milyoner etseydi beni bu kadar mutlu olur muydum bilmiyorum yani. Kibirli olurdum herhalde. Yani bu benim için benim ihtiyacım olan bir şey gibi gelmişti bana. Hala da gelir. Ne zaman umutsuzluğa, bir ne bileyim bir herhangi bir umudum şey olsa ya da mutsuz olsam, hani hayattan umudumun kesileceği bir an gelse onu hatırlarım yani. Bu benim için yeterdi demek ki yani. Her neyse, yani bu tür şeyler hayatımızda çok oluyor. İşte bu Jung tarafından da çok merak edilmiş. Jung bununla işte astroloji falan birleşmiş. Astroloji içerikli deneyler yapmış. Evlilikleri işte burç uyumuna işte astrolojik açıdan değerlendiren işte olasılıklar yapmış. Önce alakası yok ya demiş. Hani ne alakası var? Sonra başka bir şekilde başka bir matematikçilerden, başka birkaç matematikçi, bir mi iki mi? Bayağı ka- karıştı benim kafam o tablolar mablolarda. Bir ya da iki matematikçiden destek alarak e, olasılığı tekrar yap, e, şey yapmış hesabı ve gerçekten hani sanki böyle e, yedirilmiş gibi, e, sanki aldatılmış, bilerek konmuş gibi bir istatistik fazlalığı, yani olasılık fazlalığına erişmiş. Ama hala diyor yani şey, astroloji geleceği anlatmaz. Yani birçok astroloğun yaptığı şeyi aslında astroloji yapmaz. Astroloji sadece bir insanın başka yerlerde de başka kitaplarında da bunu de, de, dedi yani, diyor yani. E, bir insanın e, psikolojik e, arketipsel açısından analizini yapabilir ancak. O da yapar mı, gerçek mi, şey mi, ona hala şüpheleri var yani adamın tabii ki. Ben de ne yaptım? E, yapay zekadan e, işte kendi doğum sa- tarihimi, saatimi, bilmem neyimi verdim ve benim kendi analizimi yaptırdım. Normalde bir doğum haritası nedir? Bir sürü olasılık verir sana. Bir de her tuşa basar. Tak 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 tak. E zaten yani yirmi dokuz harfin yirmi dokuzuna basarsan neredeyse yani hadi yirmi, yirmisine basarsan e, onun yani olmama gibi bir şeyi var mı? Yok. Yani <laughs> mutlaka bir yerden tutar. Zaten astrolojinin yani şimdiki güncel astrolojinin yaptığı da bu yani. Bunun neyse onu da konuşacağız. Onu da konuşacağız.
Ee, benim yapay zeka ama yani çıktı önce vay dedim ya nasıl bir şey lan işte tamamıyla tak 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 çıktı. Bir de bunun hani böyle de olabilir şöyle de olabilir değil yani tak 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 yani bu kadar. beş altı tuşla eylem yazdı yani. Yani beş tuşla tabii ki. Ben de dedim ki ya dedim abi adamlar tutturdular falan filan. Jung bu işi biliyor falan. Sonra şey düşündüm ya bu yapay zeka beni tanıyor zaten yani. Hani ben zaten yapay zeka günlüğü, günlük hayatımda epeyce kullanan bir insanım da yani. Sonra dedim ki ya tanısan olur, tanımasan olur. Eylem zaten seni analiz ediyor. Sen de çok şükür kendini analiz edecek güçtesin yani. Bu en fazla ne işe yarar? Başka bir psikoterapistin benim aşağı yukarı analiz et, yani Jung akımına, akımını takip eden, Jung'un teorilerini, kuramlarını takip eden bir terapistin, kuram da denmez de neyse, e, terapistin beni daha yakından tanımasını e, şey olur, e, meydan verir yani. Astroloji o kadar da abartmıyor Jung yani diye düşündüm. Ve çok mutlu oldum. Şu hayatım boyunca ben ortaokuldayken galiba başladı bu e, burç akımı artmaya. Yani ya da ben duyduğumda ben ortaokuldaydım yani. Arkadaş bir bitmediler, bir gitmediler gitti ya. Ve gitgide daha eminler, daha şeyler, ben deli oluyorum yani. Deli oluyorum. Benim böyle beni kaşıyan nadir şeylerden bir tanesi. Hani tabii ki ben birçok şeye kızabilirim. İnsanım sonuçta ama beni böyle yani çok net söylüyorum bir insandan yani ister istemez soğutuyor beni bu astroloji e, şeyi. Ben soğuyorum ya. Elimde değil bu. Önyargı olduğunu biliyorum. Ama soğuyorum. Yani ben benim benim, benim burcumu sorduğu an bir insan, tamam mı? Ya da yani hani ileride olur sorarsın ya senin burcunda neydi falan dersin de hani bu önemli değil tabii. Ama tanıştığımız zaman işte adımı sorduktan sonra nereli olduğumu sorduktan sonra burcumu soruyorlar ya ben deli oluyorum. Bir, yani nasıl anlatayım ya? Ee, bunun sebebi aslında bunun sebebi herkese yani bana söyle e, benimle konuşan bu konuda konuştuğumuz herkese anlattığım gibi burada da anlatayım. E, bu konuyla pek ilgisi yok ama ya ben yine bunu açmışken bunu da açmak istedim. Zaten arkadaşlar yani bir insan e, yeterince sınıflanıyor, tamam mı? Bir insanı yeterince sınıflandırıyoruz ya. İşte e, belli kutulara koyuyoruz, etiketliyoruz. Ne halt ediyorsak ediyoruz. Ama bu burç meselesi artık işin cılkını çıkarttı. Neden? Çünkü mesela ben bir konu hakkında konuşuyorum. Tamam mı? Ha, daha konuyu dinlemiyor. Daha ortadan bir yerden bir şey başlıyorum. Ya arkadaş yani ben insanlara anlatamıyorum ya derdim falan diyorum mesela. Ya da ne bileyim bir şey diyorum yani. Bana sökmez diyorum. Ha senin burcun ne? Ya artık mesela genelde eskiden hep kadınlardı. Ya kadın erkek şey yapmıyor ama bir erkek bana burcumu sorduğu an bilmiyorum ya. Benim o insandan hoşlanacağım varsa da yani şey oluyorum ben. Direkt soğuyorum. Hani bir kadından hani soğumak çok önemli değil. Yani bir erkek yani çok hani ağır konuşacağım ama yani sanki burç sorduğu zaman yani çok böyle ön yargılı olduğumu biliyorum. Farkındayım yani gerçekten hani kendime de kızıyorum bu konuda ama çekiciliğini kaybediyor ya. Yani bir yani e, ne bileyim sıradan bir yani anlatamadım yani. Sıradan bir insan oluyor. Bütün şeyini yani bir şey varsa bile bitiyor yani. O an o an o tak diye bitiveriyor. Bir şey giriyor bende yani. Neyse bunu niye anlattım ben ya. Neyse. Ee, sınıflandırıyoruz ya insanları. Ha ben konuşuyorum mesela. He sen aslansın değil mi diyor, tamam mı? Evet diyorum. Söylememiştin diyor bana, bana tamam mı? Ben biliyordum zaten diyor. Senin aslan olduğunu tahmin etmiştim zaten diyor. Tamam mı? Belki de söylemiştim, belki de söylememişim. Belki gerçekten aslan e, özelliğini taşıyorum. Umurumda değil. Ama orada benim ihtiyacım olan ne arkadaşlar? Dinlenmek değil mi? Dinlenmek ya. Jung bile Jung, koskoca psikolog. Adam ömrünü tüketmiş. Adam yetmiş küsur yaşına kadar bu, bu işle uğraşmış. O bile diyor ki astroloji diyor kesinlikle bir insanın yani ya rüyaları bile herkese herkese e, farklı bir şekilde değerlendirir. Rüyalar bile herkese özeldir diyor ya. Adam du, düş sembolleri bile şey yapmamış. Hani belli şeyler vardır ama bir genç kızla bir yaşlı adamın ya da yaşlı kadının aynı sembolü görmesi bile farklıdır diyor arkadaşlar ya. Yani bırakın onu. Ya burçların zaten dediğim gibi her tuşa basıyorlar yani.
Bu yani siz böyle yazamazsınız da. Ben size söyleyeyim. Bir insanı burca göre e, sınıflandırırsanız gözlem yeteneğiniz azalır. Şimdi hani e, videonun temasına da uygun geçeceğim. Şimdi dert iç dökmeye döndü olay. Yazamazsınız da. Bir insanı sıfırdan bir insan gibi gö- e, gözlemlemek gerekiyor. Ya da duyulamlamak gerekiyor. Öyle ön yargılar, öyle sizin bile bilmediğiniz astrolojik simgelerle insan değerlendirmez arkadaşlar. Değerlendirilmez yani. Bu kadar basittir bu. Yani bunun, tamam mı, istediği kadar e, kümelensinler. İnsanlar on iki e, grupta incelensinler ve bu Tanrı'nın bir gerçeği olsun ya. Bu matematik gibi bir şey olsun. Yine de bir insan sadece yani o insanı dinlemeden dahi, dinlemeye gerek görmeden o insan o burçla değerlendirilmez arkadaşlar. Şimdi bu bir yerde kalsın. Ee, Jung bile bak adam astroloji hakkında e, bir sürü şey diyor. Ona rağmen diyor ki bak diyor ben diyor bir sürü şey yaptım. E, e, olasılık yaptım. Olasılıklar diyor bariz bir e, şey var diyor yani bir istatistik oluştu diyor. Ben ben vay be diyor inanamadım diyor. Ama yine de bak astroloji her şeydir. Astroloji demek ki biliyormuş her şeyi demiyor. Adam ilerliyor. Ee, ne, hangi girintiyi, hangi çıkıntıyı uymuşsa onu yapıyor. Direkt yerleştirmeye çalışmıyor yani. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi buradan toptan bir şekilde anlatmış oldum derdimi. Şimdi gelelim eş zamanlılık şeyine. Şimdi e, ben bu kitabı okuduktan sonra, eş zamanlılığı okuduktan sonra Jung'un şey düşündüm. Aklıma iki kitap geldi. Ee, Orson Scott Card, nasıl okunduğunu bilmiyorum gerçekten, emin değilim. Ee, En Derin Oyunu diye başlayan bir beş altı kitaplık bir seri var. Ee, o kitabın kitap serisini şey yapmıyorum, hatırlayamıyorum adını. Lisedeyken okumuştum. Şimdi aradım, bulamadım doğru düzgün. Bir kitabını falan buldum. Ama başka kitapları var. Bir yerden taratıp okuyacağım tekrar. Çünkü tam hatırlayamıyorum. Flotik bağ mı diyordu, plotik bağ mı diyordu. Zaten muhtemelen kendi uydurduğu bir şeydir o. O diyor ki bu evrende diyor insanların, canlıların, cansızların, işte börtünün, böceğin, gerçi onlar da canlı da, e, organin, inorganiğin hepsinin birleştiği, yani hepsinin arasında evreni birleştiren bir güç var diyor. Bu, bu, bu bağ, bir, bir, bir takım bağlar var diyor. Bu bağlar flotik ya da plotik bağlardır diyor. Tamam mı? Öyle güzel anlatmış ki ben böyle hani bu anlatımdan sonra E, ne yaptım? Yani nasıl diyeyim? Evet ya dedim. Evet, bu fantastik bir şey ama bu adam doğru bir yere dokunmuş dedim. Hemen o aklıma geldi Jung'un kitabını okuduğumda. Sonra e, Philip Pullman ya da Pullman, artık yazıldığı gibi söylüyorum yani. E, anlayışla karşılamanızı umuyorum. Telaffuzum bazen iyi olmayabiliyor. Neyse. E, Altın Pusula var. Altın Pusula üçlemesi galiba. Orada da bir toz vardı. Böyle altın pusulada çok olan, böyle e, bazı nesnelerde ya da bazı insanlarda, bazı şeylerde çok olan böyle. O toz da böyle rastgeleymiş gibi hareket eden ama bilinçli de olan, işte bunlar aklıma geldi arkadaşlar. Birleştirmesi sizden, söylemesi benden diyor. Ve bu uzun kaydımı sonlandırıyorum. Ama bu demek değildir ki eşzamanlılık konusunda başka bir şey konuşmayacağım. Ee, bunu, bu söylediğim şeyleri bazı şeylerde e, nasıl diyeyim, kaynaştıracağım. Artık Jung'un ya da işte okuduğum kitapların ya da yazmayla ilgili söylemek istediğim şeylerin içeriğine göre artık bunu eşerim, deşerim, yani bir şeyler yaparım. Bu biraz, bu videolar artık yazmayla da değil, artık bir, bir, bir nevi iş döküm haline gelmeye başladı. Ama ben yine de kendimi açıkçası hayatımın anlamı yazmak olduğu için her şey bir, e, bir şekilde gelip dön, durup döne, dönüp dolaşıp <laughs> yazmaya, yaratmaya, bir şeyler e, sanata geliyor. Onun için e, bu oynatma listesinden devam etmeyi düşünüyorum. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.